Değerli hemşerilerim, üretken belediyecilik derken lafta kalmamalı. Bu şehir bunların başında olmalı. Bu şehir çalışkan, dürüst insanların şehri. Üretken belediyecilikle neler yapılabiliri hep araştırdık. Lavanta bahçeleri, gül bahçeleri üç bin aileye ekmek kapısı olabilme ihtimalini gördük. Olabilir mi diye Erzincan'ımızda toprakla buluşturduk ve netice itibariyle olabildiğini gördük. Bu farkındalığı geliştirebilmek için beş yüz dönüm araziyi bu yıl ektirdik ve sonuçta elde ettiğimiz ürünün karlı olduğunu gördük. Belediyenin bu işlerle ne alakası var diye bakanlara mesajımız net. Farkındalık oluşturuyoruz değerli hemşerilerim. Çünkü ekilebilir alanların yüzde yetmiş beşi boş. Ekeceğiz, üreteceğiz, yarınlarımızı mutlu, huzurlu kılacağız. Üretmeyen toplumlar yok olmaya, müstemleke durumuna düşmeye mahkumdur. Biz Türk milletiyiz, çalışkanız. Biz Türk milletiyiz, geçmişimizle övünürüz, geleceğimize yön veririz. Yön verebilmenin yolu çalışmaktan geçer.